Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte U F O Gaming'i inceleyeceğiz. Öncelikle TradingView'a gidiyoruz ve önceden çizmiş olduğum bu formasyona bakıyoruz. Formasyon bize ne anlatıyor? Formasyon bize düşen bir takoz formasyonu olduğunu gösteriyor. Bildiğimiz gibi düşen bir takoz formasyonu yükselişin geleceğine işaret eder. Ve şimdi U F O Gaming'in Market Cap'e gideceğiz. U F O Gaming Market Cap'te gördüğümüz gibi gördüğümüz gibi yükseliş trendine girmiş durumda. Yani günlük bir şekilde günlükte yükseliş trendindedir. Şöyle gördüğümüz zaman all time yaptığımız zaman şöyle ilk çıkışı ne zamanmış? sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihiymiş. Ağustos'un birinde çıkmış yani. Ağustos'un birinde çıktığında sıfır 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 bol sıfırlı elli altı kuruş, yok pardon. Yani kur, kuruş demeyelim de ona bir şey diyelim, dolar diyelim. Dolar bazında elli altı. Ondan sonra yavaş yavaş gelmiş gelmiş. Şurada bir yirmi yediye, yirmi yediye falan düşmüş. Bir dakika, yirmi yedi nerede lan? yirmi yedi düş, yirmi yedi gözükmüş. Ha, yirmi yedi falan. yirmi yediye şöyle yirmi yediye gelmemiş. Hatta on üçe bile gelmiş. on üçlere bile gelmiş. Ondan sonra şöyle şöyle baktığımızda yavaş yavaş tanınmaya başlamış. Burada pump yapmaya başlamış. Belli bir topluluk oluşturduktan sonra tabii ki. Şurada ikili dip yapmış. İkili dip yaptıktan sonra yavaş yavaş yükselişine devam etmiş ve ve bundan bundan bir ay yok iki ay önce, yani Kasım ayında bir tavan yapmış. Burası bizim direnç noktamızdır. Burada taban yapmış ve aşağı doğru sallanmaya başlamış. Sallanmış, sallanmış, tekrar sallanmış, üçlü dip yapmış. Ondan sonra tekrar yükselmiş burada. Yükseldikten sonra iki, di, direnç, yine direnç, burayı kıramamış ve tekrar alta doğru sallanmaya başlamış. Ve şu anda gördüğümüz gibi bayağı bir düşüş yaşamıştır. Bu düştükten sonra şimdi gördüğümüz gibi bu düşmüş ama düşmesine ama şimdi bu burada şurası bir de şurası ikili dip anlamına geliyor. Bu bizim için ne demek? Burası bizim alım noktamız demek oluyor. Birazcık alım noktamızın aşağısına stop loss'umuzu koyarak rahat bir şekilde bu U F O Gaming tokenine giriş yapabiliriz demek oluyor. Bu bir yükselmeye başladı mı ta şuraya kadar, yani şunun tam karşısından şuraya kadar geleceğini düşünüyorum. Yani şu an tam bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Gördüğümüz gibi şu an bile yüzde on iki artmış durumda. Yani bu coin'in geleceği çok parlak olduğunu düşünüyorum. Yani bu kendi şahsi fikirlerim. Yani bir T L'ye bile geldiğini düşünürseniz ve bu piyasada bir T L'ye gelmeme gibi imkanı yok diye düşünüyorum. Shiba Coin projesi olmayan bir coin olmasına rağmen şu an bayağı bir güzel güzel kar bıraktı.
Güzel bir kar bıraktı. Ya projesi yok ya. Yani Shiba Coin hiçbir şekilde projesi yok arkadaşlar. Ya U F O Gaming'in baktığımızda ya bir sürü projesi var adamların. <clears throat> bu, bu bir Metaverse oyunu. Metaverse oyunu olduğu gibi içinde isterseniz N F T şeklinde arazi satın alabilirsiniz. O arazilerinizi N F T şeklinde tekrar satabilirsiniz. Oyun içi bir sürü ödül kazanabilirsiniz. Oyun içinde geçirdiğiniz vakit, yani zaman süresince oyun oynayarak para kazanabilirsiniz. Aynı şekilde bir sürü şey yapabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi. Oyunumuz şu şekildedir. Oyun içinde aynı şekilde bu, bu kişilere oyun içinde bir karaktere sahip olabilmek için mutlaka bu U F O Gaming'i satın almamız gerekiyor ve oyun içine transfer edip bu şekilde karakterlerimizi satın alabiliriz. Silah almak için de aynı şekilde U F O Gaming'i satın almamız gerekiyor. Yani bu U F O Gaming oyun içinde geçerli olan bir token veya coin diyelim. Metaverse coin'i. Oyna kazan diyor. Genez N F T'leri diyor. Oylama sistemi diyor. N F T pazar yeri, yetiştirme ve ticaret karakterleri. Yani bir sürü şey var. Aynı şekilde burada Telegram üyeleri var, Discord var. Ondan sonra Instagram sayfaları var ve Twitter, YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. U F O Gaming yani kesinlikle portföyde olması gereken bir coin olduğunu düşünüyorum. Ben de aynı şekilde bir sürü, bir sürü demeyeyim de belli bir miktar yatırım yaptım ve bekliyorum. iki aydır da bekliyorum. Hatta yatırdığım para üç katına yükseldi. Ben ta Kasım ayında almıştım. üç dört katına yükseldi. Bir dakika. Ta şuraya falan geldi. En yüksek tepeyi gördü. Yine de satmadım, bekledim. Satmadım, bekledim. Şimdi inşallah beklediğimize değer ve hızlı bir şekilde yükselişini yapar. Bizi zengin eder İnşallah. Ya öyle düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamak şartıyla ufak bir miktar alınabilir ve şu an tam alım noktası olduğunu düşünüyorum. Bu bir tavsiye değildir kesinlikle. Alırsanız da almazsanız da siz bilirsiniz. Yani sonuçta zarar da kar da sizindir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve herhangi bir coin analizi isterseniz altla, altta yorumlar kısmına yazın. Günlük olarak isteğinize göre coin analizlerimi yapacağım ve yayınlayacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.